Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımda arkadaşlar hileli Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi ben bir tane bir karakter seçiyorum. Arkadaşlar ben Barley seçeceğim. Albayraf da var gördüğünüz gibi.
Albayrak seç.
Tamam. Albayraf seçtim. Samuray Raf. Sen de hazır ver Talha.
Bir dakika.
Arkadaşlar Memolak 23'ün ay Memolak eşliğinde kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olup like atın. Tamam. Bir de o da
İkisi de yazıyor. Haydi.
odayım.
Hadi.
Hazır verdim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hileli olduğu için 10 milyon elmasımız var. Bir sürü de yıldız puanı, bir sürü de şey.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın kaç kişi bizi izleyecek.
Arkadaşlar Brawl TV'de gözüküyoruz. Ben bir dakika. Arkadaşlar başladı. Şimdi ben Albayraf'ım. Karşıya iki tane. Böyle istediğiniz adı yazıyorsunuz. Deneme yerine girmiyorsunuz ama. Ondan sonra öyle işte. Albayraf'ım ben. Arkadaşlar Brawl Stars yerine bunu da oynayabilirsiniz. Bunda tüm karakterler, kostümler hepsi var.
Ama arkadaşlar Brawl Stars oynuyor.
Evet, Brawl Stars'ta oynayabilirsiniz de yani. Ona bir şey demiyorum. Bakın gördüğünüz gibi geçemiyorum.
Orada kaldı.
Tüm kostüm, hangi kostümleri varsa onlar var. Mesela Karanlık Lord Spike var. Abiciğim buraya gelsin. Gel gel gel.
Ben neden ben oraya
Arkadaşlar bir iki maç atalım bitirelim.
Ama bu maç çok zorlu.
Al sana pas. Arkadaşlar bilerek şey ultimi attım. Yoksa ben niye atam? Talha.
Atamadım.
Ay atamadım. Arkadaşlar Talha baba olan at benim kardeşim Talha. Yanımda şu anda kendisi.
Talha baba. Kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım Allah'tan.
Ama açılacak o.
Açılamaz.
Ben bari şuraya geçeyim de.
Ben sıkacağım ondan. Aldık. Tamam.
Tyson Tyson benim bu. Tyson.
Arkadaşlar <laughs> Bakın.
Arkadaşlar şarjım 5 kaldı. Bundan sonra bitireyim çünkü telefon kapanır.
Telefon kapanacağım. <laughs>
<laughs>
Abi sen orada kal.
Ya da bu maçı atalım bitirelim arkadaşlar. Oo, geçemiyordum.
Hemen hemen ay.
Gel buraya. Gel buraya.
Hadi lan. Gel lan buraya.
Oo.
Hadi lan onu da atın yani.
Memo Memo.
Lan.
RZM 64. Arkadaşlar bazı isimler yalan. Onlara inanmayın.
Siz kalın, siz kalın, siz kalın. Vurun. Baskı.
8 saniye kaldı.
6, 5, 4. Telefon
Uzatmalar ama.
Sıktım ben. Siz sağ, sağ, sağ. Girmedi mi?
Uy!
Arkadaşlar abim attı.
Arkadaşlar gerçekten hiç böyle atmamıştım. Videomuzu bitiriyoruz. Bu arada böyle 110 kupa kaybettiğimizde 80 ya da 30 kupa kaybediyoruz.
Bence
Karakterler böyle.
ben hemen atarım.
Leo. Böyle arkadaşlar. Hepsinin kostümü var ama yeni gelen karakterlerin yıldız güçleri yok. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.